Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Samsun Merkez Hilaltepe Köyü'nden herkese selamlar. Bugün arkadaşlar ben yine mantar aramaya çıktım ama bu sefer farklı yerlere gideceğim. Yeni mantar yerleri keşfetmeye çalışacağız arkadaşlar bugün. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Yeni yerlere gideceğiz. Köyün daha önce gitmediğim yerlerine gideceğiz. Her zaman mantar topladığım, bildiğim yerlere gitmeyeceğim. Yeni yerler keşfetmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Şimdi mahalleden yavaş yavaş çıkıyorum. Yine çok fazla uzaklara gitmeyeceğim ama köyün çevresinde daha önceden gezmediğimiz yerleri gezeceğiz. Yeni mantar yerleri keşfetmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Arkadaşlar bugün çok acayip soğuk var. Sabah saat dokuz buçuk on civarı şu an. Çok acayip soğuk var. Hafiften rüzgar esiyor. Öyle çok şiddetli bir rüzgar değil ama rüzgar da çok acayip üşütüyor insanı. Şu an ciddi şekilde üşüyorum. Böyle sert bir hava var. Hava öyle çok kapalı değil, açık görünüyor ama çok sert bir hava var. Çok soğuk bir hava var. Uzun zamandır böyle soğuk <laughs> olmamıştı. Şöyle aşağılara doğru ineceğim arkadaşlar. Şu karşıda bakın ormanlık var. Onun alt tarafına doğru, ileri doğru gideceğim. Oraları bugün gezeceğiz. Bugün hiç gitmediğimiz yerlere gideceğim arkadaşlar. Daha önceden gezmediğim yerlere gideceğim. Zaten oralara gitmeyi ben çok önceden planlıyordum ama bir türlü nasip olmamıştı. Bugün nasip oldu. Gidelim bakalım. Balkadın mantarı, kurt kulağı mantarı veya diğer ismiyle balkadın mantarı bulabilecek miyiz? Şu an en çok ondan bulunuyor. İçi kızıllar çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. İçi kızıllar da çıkmış olabilir. İçi kızıl da bulabiliriz. Yağmurlar az az da olsa yağdı. Şurada bakın mesela bir tane sanki içi kızıl mı görüyorum. Taş galiba. <laughs> Değilmiş, evet taş. Şunu içi kızıl zannettim uzaktan. İçi kızıl da bulabiliriz. İçi kızıllar da çıkmış olabilir. Şu an en çok burada bulabileceğimiz mantar kurt kulağı mantarı. Balkadın mantarı diğer ismiyle. Ondan arayacağız arkadaşlar. Onun yerlerini, yeni yerlerini keşfetmeye çalışacağız. Bizim burada şey olmuyor arkadaşlar, kanlıca mantarı olmuyor. Videolarda hep görüyorum, karşıma çıkıyor YouTube'da. Herkes kanlıca mantarı topluyor. Bizim burada kanlıca mantarı olmuyor. O galiba çam ağaçlıklarında oluyor. Çam ağacı olan ormanlarda oluyor. Bizim buralarda çam ağacı yok. Bakın hep bizim ağaçlar gürgen ağacı şöyle. Ormanlar da bu ağaçtan.
Ya pelit ormanlığı burası ya da gürgen ormanlığı. Gürgen ağacı var, pelit ağacı var. Çam ağacı bizim buralarda, bizim bulunduğumuz çevrede yok. Kanlıca mantarı da çam ormanlıklarında olduğu için onlardan biz bulamıyoruz. Keşke olsa da bizim burada çam ormanlığı, biz de toplasak. Bizim burada çam ormanlığı yok arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar ilk keşifimizi yaptık galiba. Bakın şurada. Görüyorum. Biri veya hayvanlar mı bilmiyorum. Bir şey de bunu koparmış. Bakın şurada da var. Yaşlanmışlar. Şurada da var. Buraya ben ilk kez geliyorum. İlk kez burayı keşfetmiş olduk. Burayı da artık öğrenmiş olduk. Yaşlanmışlar bakın. Geç kalmışız. Bu da öyle. Kurtlanmış. Keşke bu tarafa ben daha önceden gelseymişim. Bakın şuna. Bu da dev gibi bir balkadın mantarı, kurt kulağı mantarı. Ama yaşlanmış, çürümüş. Şu da öyle. Bu biraz taze gibi ama diğerlerine göre bu da yine yaşlı. Bu da gitmiş. Keşke daha önceden ben buraya gelseymişim. Şu otların aralarına yine bakacağım. Bunlar e, gün yüzüne çıkmış olanlar, piyasada olanlar. Kaç tane bakın. Kocaman kocaman mantarlar ziyan olmuşlar. Şöyle şu aşağı doğru bakacağım arkadaşlar. Şu alanda olabilir. Şu alana şöyle bakalım bir. Detaylı bakacağız. Şöyle bir yerdeyim arkadaşlar. Bakın şurada tek ormanlık var. Az öncekileri orada bulmuştum. Onun e, dere tarafında, şu ormanlık tarafında bulmuştum. Başka bulamadım. Sadece o büyükler vardı. Çevreye baktım, başka da yoktu. Orayı da keşfetmiş olduk en azından. Şimdi biraz ileri geldim. Şurada da bir yerimiz var. Burası da kurt kulağı yeriymiş. Bakın. Burayı da yeni ben keşfediyorum. İlk kez buradan kurt kulağı alıyorum. Şurada bir tane var. Sağlam mıdır acaba, bakacağım. Şöyle bir alan. Şöyle yukarı doğru gidiyor. Bu alana bakacağım. Muhtemelen bu kurtlu gibi ama şöyle bir kıralım. Evet, kurtlu. Buna hiç bakmaya gerek yok. Zaten hep yaşlanmış böcekler de yemiş tersini. Bunlar yağmurdan önce çıkanlar. Yağmurdan önce çıkanlar belli oluyor zaten. Böyle taze durmuyorlar. Böyle biraz şey duruyorlar. Şöyle koyu renkleri. Yeni çıkanlar, taze olanlar, yağmurdan sonra çıkanlar böyle diri diri duruyor. Bakın şurada bir tane daha varmış.
Bu da çürük bakın. Bunlar yeni yağan yağmurlardan önce çıkmış olanlar. Kurakta çıktıkları için bu şekildeler. Normalde yağmurdan sonra çıksalar bu şekilde olmaz bunlar. Bu seviyede bunlar bu şekilde olmazdı. Diri diri olurdu. Şurada da görüyorum. Bakın hayvanlar basmış. Görüyor musunuz? Şunlar bakın üzerine basılmış. Burası kurt kulağı yeriymiş. Ben burayı ilk kez yine keşfediyorum. Güzel. Burayı da keşfetmiş olduk en azından. Kurt kulağı bulamasak da yerini keşfetmiş olduk. Şurada bir tane küçücük var. Seni alalım bakalım. Kurtlusundur. Bu da e, yeni değil, taze değil belli. Bakın şurada yenisi çıkıyor. Şu taze. Bakın bu yağmurlardan sonra çıkmış muhtemelen. Çünkü çok taze duruyor. Başka var mı? Bu alan böyle gidiyor. Şurada da var. Bakın. Şu da var. Ama muhtemelen bunlar hep şey çürük, kurtlu. Bakacağım tabii yine. Şöyle ormanın diğer tarafına geçiyor mu? Arkaya doğru da bakalım. Evet, ormanın arka tarafına doğru geçiyor şöyle. Bakın şurada var. Şu tazeye benziyor. Belki bu kurtsuzdur. Bakın şu. Şunlar. Şu yeni çıkmış. Bunlar eski çıkmışlar. Bunlar e, yağmurdan dolayı, yağmur olmadığından dolayı bu hale gelmişler. Bakın yeni çıkanlar belli. Bu yeni çıkmış. Bu yeni yağan yağmurlarda çıkmış. Bu yeni çıkıyor. Şuralarda var. Güzel. Bunlar çıksın. Devam etsin bunlar çıkmaya. Bunları gelip birkaç gün sonra tekrar bakarız, kontrol ederiz. Küçükleri kalsın. Şunu alsam iyi olacak. Seni alalım. Sen biraz yetişkinsin. Seni alalım. Bakın. Ne kadar güzel. Şunlar kalsın. Küçükleri kalsın. Daha çıkıyorlar. Şuralarda görüyorum. Onları bir dahakine toplarız artık. Güzel. İki tane yer keşfetmiş olduk arkadaşlar. Buralara yine gelip bakarız. Yerlerini öğrenmiş olduk en azından. Şunların üçüne bakacağım. Şu kurtsuzdur da diğerlerine bakacağım.
Şöyle ben az daha bakacağım arkadaşlar şu çevreye. Daha sonra ileri doğru devam edeceğim. Şöyle yolun üstüne geçtim arkadaşlar. İleri doğru devam edeceğim. Şuradan devam edeceğim. Şöyle size çevreyi de biraz göstereyim istedim. Buralardan pek çekim yapmadık. Şu karşılara doğru da geçmeyi aslında düşünüyorum. Şu ta ileriki bakın ormanlık var, kalabalık ormanlık var. Onun üst taraflarına doğru gitmeyi de düşünüyorum. Bugün mü giderim artık bilmiyorum. Veya başka videoda mı giderim? Başka gün mü giderim bilmiyorum. Bugün şöyle ileri doğru devam edeceğim. Hemen önümde ormanlık görünüyor ama orman değil arka tarafı. Aynen böyle açıklık. Arka taraflarına doğru geçeceğiz. O tarafa muhtemelen başka gün gideriz. Şu üst taraflarda zaten sürekli dolaşıyoruz. Oralar bizim mahallenin hemen üst tarafları. Şu ormanlıkların aralarında ben zaten topluyorum. Diğer videolarda genelde o taraflarda oluyorduk. Bugün böyle bu karşılara geçtim. İleri doğru devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar öyle güzel bir hava oldu ki rüzgar kesildi neredeyse. Kesildi gibi. Soğuk da bayağı bir kırıldı. Hava öyle güzel oldu ki böyle çok sakin, sessiz bir yer burası. Öyle güzel bir yer ki. Şöyle bakın etrafa da çok güzel görünüyor. Şurası bizim diğer mahalle, Zeyve Mahallesi. Bu tarafki karşıda da devamı var tabii. O mahalle o kadar küçük değil. Şöyle Samsun'un merkezi, hemen şu tepenin arka tarafı. Bakın buralarda ben arıyorum. <clears throat> Henüz bulamadım bir şey. Buralarda henüz yerini keşfedemedim, bulamadım. Ama bulacağımı düşünüyorum. Tam böyle e, o mantarın yeri buralar. Buralarda olması gerekir. Belki de çok yakınından geçiyorum. Göremiyorum, bulamıyorum. E, detaylı aramaya çalışıyorum. Yavaş yavaş şöyle ilerliyorum. Bulduğumda tabii çekimlerini yapacağım. Biraz önce gelirken bayağı bir soğuktu. Ama soğuk da bayağı bir kırıldı. Şu an hiç soğuk yok. Buralarda bakın töngel ağaçları var. Ve töngel ağaçlarımız acayip var. Yukarılarda ben bulamıyordum. Mesela dolaşıyordum. Yukarılarda çok fazla insan olduğu için diğer komşu köylerden gelenler de var. Burası çok kalabalık oluyor. Oralarda pek olmuyor ama buralarda bakın aşağı doğru da töngel ağaçları devam ediyor. İstediğiniz kadar bulabiliyorsunuz. Töngel de var.
Mantarların yerini henüz bulamadım. Ama onları da inşallah bulacağım. Aramaya devam ediyorum. Şuralarda bakın, onların olması gerekir ama bakacağız. İnşallah onları da bulacağız. Arkadaşlar bakın böyle bir yerdeyim. Biraz daha ileri doğru devam ettim. Şu alanlara bakıyorum ama hala umduğumu bulamadım. Buralarda ben bayağı bir bulacağımı tahmin ediyordum. İleri doğru yine devam edeceğiz ama şu ana kadar umduğumu bulamadım arkadaşlar. Bakın şu alanlarda olması gerekir. Şu ana kadar bir şey bulamadık. Ben buralarda pek fazla kimse yoktur diye tahmin ediyordum ki öyle zaten. Böyle büyük mantar yerleri buluruz, böyle dümdüz mantar olan yerler buluruz diye tahminlerim vardı. Şu ana kadar tahminlerim tutmadı. İleri doğru devam ediyoruz inşallah. Onları ileride bulacağız. Az aşağı tarafımızda bir tane içi kızıl bulduk sonunda arkadaşlar. Taze bir içi kızıla benziyor. Ama kurtlu değilmiş. Taze değilmiş. Yaşlanmış. Geç kalmışız toplamak için. Buralara bakacağız artık. Biraz da şuralara bakacağım arkadaşlar. Bakın buradayım. Burası da yine bizim köyün diğer mahallesinin çevresi. Şu ileride bakın, şu karşıda bir yol var ileri doğru. Onun ucunda bizim tarla var. Şöyle aşağı doğru devam ediyor. Orada bir fındık bahçemiz var. Çocukluğumuzda bayağı orada zaman geçiriyorduk. Oralar eskiden fındık bahçesi değildi tabii. Ekilip biçiliyordu. Mısır, buğday ekiyorduk. Hayvanları getiriyorduk, oralarda otlatıyorduk. Şöyle yukarılara doğru bakın, şu yamaçlarda da olabilir ama oralara gitmeye de eriniyorum arkadaşlar. Çok uzak bakın. Oralara doğru da bir gün aslında gelmek lazım. Şöyle şu üst taraflara doğru, şöyle arkaya doğru. Oralarda da bu mantardan olur. Geçen gün mantar yerleri keşfetmiştim arkadaşlar. En büyük mantar yeri keşfettim diye başlık atmıştım hatta. Bakın şurada bir ormanlık var. Tam karşıdaki ormanlık, şöyle yaklaştırayım. Şurası. Oranın üst tarafıydı orası. O yeri orada keşfetmiştim. Orada bulmuştum. Tabii çoğu kurtlu çıktı, çürük çıktı. Vaktini geçirmişiz, geç kalmışız. Hepsi yaşlanmış.
O videoyu orada çekmiştim arkadaşlar. Şimdi şuralarda biraz dolaşacağım. Bakalım bu çevrelerde bulabilecek miyiz? Şurada bir siyah alan var. İleride galiba içi kızıl yeri burası arkadaşlar. Bir tane içi kızıl görüyorum. Onu bari alalım. Şu ana kadar pek bir şey bulamadık. Evet, güzel bir içi kızıl. İçi kızıllar aslında çıkması lazım. Yağmur da yağdı ama yeni yağdığı için henüz çıkmadılar demek ki. Küçük. Şöyle devam edelim. Ben hala devam ediyorum arkadaşlar. Böyle bir alana çıktım. Şöyle bir ormanlık, küçük küçük ormanlıklar var. Böyle bir açıklık bir alanı var. Şurada içi kızıl görmüştüm. Nerede? Şurada. Şunu bari alalım. Bunlar yeni çıkıyorlar ama yine kurtlular. Şuna bakın ya. Bu da kurtlu. Kurtlu bu. Bundan iş çıkmaz. Yavrusu var bir tane burada. Yeni yağan yağmurlarla bunlar muhtemelen çıkıyor. Tazeler çünkü. Şu alana şöyle bir bakalım. Umduğumuzu maalesef bulamadık. Şöyle ileriden yukarı doğru çıkacağım. Hemen yukarıda yol var. O yola çıkacağım arkadaşlar. Daha sonra köyün yakınına doğru döneceğim artık. Belediye buraya arkadaşlar çam ağaçları dikmiş. Burası çam ormanlığı olacak. Bunlar büyüdüğünde beş altı seneye kadar herhalde bunlar kocaman ağaç olur. Burası çam ormanlığı olsun ki içinde arkadaşlar mantar buluruz. Kanlıca mantarları çam ormanlığında oluyor diye zaten videonun başında bahsetmiştik. Burada o mantarlardan inşallah olur da o mantarlardan da burada toplarız. Şu an seviyeleri bu şekilde ağaçların. Bunlar ne tür çam bilmiyorum. Herhalde şunun gibi bakın. Şurada bir tane büyüğü var. Büyüdüğünde o şekilde olacaklar. İleri tarafta umduğumu bulamadım arkadaşlar maalesef. Şimdi şöyle döndüm. Bu küçük ormanlıktan geçiyorum. İleri doğru böyle köyün yakınına doğru devam ediyorum.
Arkadaşlar bayağıdır geziyorum. Yoruldum da üç dört saattir. Belki geziyorum. üç saat garanti olmuştur. Köyün yakınlarına doğru artık geri döndüm bugün. Maalesef boş döndük. Umduğumuz yerlerde bulamadık. Bugün gezdiğim yerlere daha önce hiç gitmemiştim. Oralarda olur diye merak ediyordum. En azından e, gidip görmüş olduk. Merakımızı gidermiş olduk. Oralarda ben bayağı bir bulacağımı tahmin ediyordum ama maalesef bulamadık. Havalar da bayağıdır kurak gidiyor. Az çok yağdı yakın zamanlarda ama onun da etkisi olabilir. Gittiğim yerlerde yerlerini bile bulamadım arkadaşlar. Yani yok. Gittiğim yerlere bayağı da bir detaylı baktım. Yani mantar bulamadığım için çekim çok fazla yapmadım ama bayağı bir gezdim. Böyle detaylı bir şekilde aradım ama maalesef <laughs> bulamadım. Boş döndük arkadaşlar. Köyün yakınındayım. Az sonra eve doğru geçeceğim. Saat bir civarı. Çok güzel bir hava var. Rüzgar falan kesildi. Soğuk falan hiç yok. Soğuk da kesildi. Sabah ilk çıktığımda bayağı bir üşüyordum. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Şöyle çevreye bakın. Tam gezme havası arkadaşlar. Bu havada buralarda gezeceksiniz. Eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla buralarda. Sessiz, sakin yerler. Buralarda dolaşmak gerekir. Tam gezme havası var. Samsun'un merkezi de şu karşısı. Yaklaştırayım biraz. Bakın gemiler bile görünüyor. Ben eve doğru geçiyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. En azından merakımızı giderdik. O yerlere de gitmiş olduk. Yine gideceğim bir yer daha var. O tarafa doğru şöyle bakın şu tarafa doğru gideceğim. Köyün diğer tarafının biraz aşağı tarafları. Oralarda da olacağını ben tahmin ediyorum. O tarafa da başka bir gün gideceğim. Oralara hiç inmedim. Oraları da merak ediyorum. Oralarda da olabileceğini düşünüyorum. O tarafa da başka bir videoda gideceğiz. Bugün bu tarafa doğru gittik. Şöyle şu ormanlığın aşağılarına doğru gittik. Ormanın e, aş- aşağı tarafından ileri doğru bayağı gittik. Oralardan da kısa kısa zaten çekimler yaptım. Şimdi ben yavaş yavaş eve doğru geçiyorum. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda çok güzel mantarlar bulduk. Onları izleyebilirsiniz. Bugün bulamadık ama önceki iki üç tane videomuzda çok güzel mantarlar bulmuştuk. Onları izleyebilirsiniz. Onları tavsiye edelim size.
Kanalımızı takipte kalın. Yine videolarımız gelmeye devam edecek. Köyle ilgili olsun, mantar videoları olsun gelmeye devam edecek arkadaşlar. Abone değilseniz de lütfen abone olun. bin aboneye bayağı bir yaklaştık. iki yüz kişi kaldı. iki yüz kişi daha abone olursa kanalımıza inşallah bin abone barajını geçmiş olacağız. Desteklerinize bin aboneye kadar acil ihtiyacımız var. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.